Uzayın derinliklerinde, yıldızlar arasında seyahat etmek mümkün olabilir mi? Işık hızı, evrenin bilinen en hızlı hareket sınırıdır. Saniyede yaklaşık 300 bin kilometre hızla ilerleyen ışık, fizik kurallarına göre aşılamaz bir bariyerdir. Ancak bilim insanları bu sınırı zorlamak için çeşitli teoriler geliştiriyor. Einstein'ın görelilik teorisi, ışık hızına yaklaşan nesnelerin kütlesinin sonsuza yaklaştığını öne sürüyor. Bu da ışık hızına ulaşmak için sonsuz enerji gerektiği anlamına geliyor. Fakat kuantum fiziği uzay zaman dokusunda kısa yollar olabileceğini düşündürüyor. Solucan delikleri ve uzay zaman bükülmeleri gibi egzotik fikirler ışık hızı sınırını aşmanın potansiyel yolları olarak görülüyor. Bu teoriler henüz kanıtlanmamış olsa da bilim kurgu hayallerimizi gerçeğe dönüştürme umudu veriyor. Sence bir gün mümkün olacak mı? Yorumlarda fikirlerini paylaş ve videoyu beğenmeyi unutma.